Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız deste Mini Pekka kahramanıyla Golem destesini oynayacağız. Kupa yolunda kasacağız. Hadi başlayalım. Yeni sezon, yeni sezondan sonra kupa on beş binken şimdi on iki bine kadar çıkıyor. O yüzden kupayı fullleyelim arkadaşlar. Şifacı ile başlayalım. Güzel. Buradan elektro ejderha. İki tane kahraman kullanıyor arkadaşlar. Sorun yok. Barbarları koyduk mu? Tamam. Buraya da mini Pekka'yı koyuyoruz. Mini Pekka'yı silahşöre bıraksak bırakmıyorum. Buradan atağa çıkalım arkadaşlar. Kule değiş tokuşu yapalım. Güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Mini Pekka harika bir şekilde hala canı dolu. Hemen seviyesini yükselttik. Kuleyi alacak mıyız? Kuleyi alacak mıyız arkadaşlar? Son bir vuruş. Ah be. Son bir vuruş vursaydı kuleyi almıştık arkadaşlar. Çok güzel, çok iyi ilerliyoruz. Bir tane golem atağıyla o kuleyi alırız arkadaşlar. Devam. Güzel. Elektro ejderha. Gerekirse arkaya çekeriz ama gerek olmayacak. Yıldırım da varmış. Güzel. Barbarlarla hemen girebiliriz ama garanti olsun diye bekleyip golem bırakacağız. Şimdi bıraktık arkadaşlar. Ve arkasına mini Pekka. Mini Pekka'yı bırakalım. Kaç kere vuruyor? bir, iki, üç. Tamam. Aldık arkadaşlar. İyi bir oyundu. Temiz bir oyundu. Atağına karşı atak yaparak oyunu kazandık. Hemen tekrar oynuyoruz ve bol şans. Miraç diye birisi geldi. Sanırım bunda da Mini Pekka var. Mini Pekka'ya karşı Mini Pekka nasıl olur? Hadi bakalım. Aynen söylediğim gibi hemen Mini Pekka'yı bıraktı. Ve bayağı bir hasar verdi. Sıra bizde. Biz de Mini Pekka'yı bırakalım. Nasıl savunacak bakalım. Tamam, güzel. Hemen yükseltelim. Hadi Mini Pekka yok et şunu. Güzel. İyi bir hasar çıkardı.
Şimdi arkadaşlar biz diğer taraftan oynamamız lazım. İki tane kahraman birden açmış arkadaşlar. Çok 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 zor bir oyun olacak. Ama kazanmaya çalışacağız. Hadi bir şekilde bir şey yapın arkadaşlar. Barbarlar yetişirse. Hayır arkadaşlar, kaybettik. İki tane kahraman aynı anda açmak ne demek? Tamam, sorun yok. İksir toplayıcıyı bırakalım. İki tane kahraman. Gördüğünüz arkadaşlar gücünü. Çok güçlü. Golem bırakalım. O bizi bekliyor. Biz de saldıralım. Vay be diyor. Kendi emojisini kendine gönderelim. Şifacı. Elektro büyücü. Yavru ejderha yetişirse çok güzel. Hadi yavru ejderha. Buradan mini Pekka'yı da gönderelim. Hadi mini Pekka bir şeyler yap artık. Hadi mini Pekka. Mini Pekka hadi vurma. Çok güzel. Çok güzel bir kuleyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bir kuleyi aldık. İkinciye gidiyoruz. Hemen ortadan bir golem. Harika arkadaşlar. Harika. İşte sadece kahramanların işte sadece kahramanlar oyunu belirtmediğini gösterdik arkadaşlar. İyi oynayan hep kazanır. Devam. Harika bir kazan oyun kazandık arkadaşlar. Harika. Şimdi ilk önce biraz bekleyelim. Rakip hamle yapsın. Tamam. Şifacıyı bırakalım. Bunu hemen çekelim arkadaşlar. Çektik. Tüh ya, bir kere vurdu. Tam zamanında çektiğin zaman vurmuyor. Ama biz biraz hata yaptık. İksir toplayıcıyı hemen erkenden kuralım. Zaman olursa ikinciyi de kurarız. Güzel. İki kahramanı birbirine karşı nasıl gider? Tamam. Basalım arkadaşlar. Yetiştik. Boşuna bastık galiba. Sorun yok. Telafi ederiz.
Uuu, çok kötü. Barbarlar arkasından şifacı. Hadi şifacı çalış. Şifacı, hadi şifacı. Çok kötü vurdu kuleye. Silahşörü de öldürürsek yine bir tane iksir toplayıcıyı bırakalım. Şu an bıraktırmıyor. Hemen bunu çekelim. Yine hatalı çektik arkadaşlar. İksir toplayıcıyı bıraktık. Mini Pekka hemen yanına. Bir vurdu. Tamam. İtiş. Tamam, yok ettin. Güzel. Barbarlar bırakalım. İksirde şu an bayağı avantajlıyız. Bir kere golem atağını yapınca oyunu kazanacağız. Hadi gidelim. Elektro büyücüyü de evrimli yapmış olsaydık güzel olurdu. Sonra, sorun yok. Döndürmeye çalışalım arkadaşlar. Mini Pekka'ya da ihtiyacımız var. Hadi Mini Pekka. Hadi Mini Pekka. Öldürdün, güzel. Çok güzel. Çok iyi ilerliyoruz şu anda. Çok güzel ilerliyoruz. Bir tane daha golem. Bu atağı savunması imkansız. İmkansız arkadaşlar. Mini Pekka'yı on sekiz seviye yaptık. Bunları hemen toplayalım. Bir tane daha elektro ejderha. Güzel. Bu ataktan sağ çıkması imkansız arkadaşlar. İki tane elektro ejderha harika iş yapıyor. Ve bu oyunda kazandık arkadaşlar. Biraz hızlı oldu. O yüzden yine bir tane son karşılaşma yapacağız. Bunu kolay kazandık arkadaşlar. Golemle Mini Pekka çok iyi gidiyor. Öyle oynamanızı tavsiye ederim. Ve başladık. Rakibin hamlesi, hamle yapmasını bekliyoruz. Hemen bunu erkenden çekiyoruz. Hatalı çekiş yaptık arkadaşlar. Bir elimle oynadığım için biraz iyi oynayamadım şu an. Hemen başında kötü bir hasar aldık. Bunu bir şekilde telafi etmemiz lazım. İksir toplayıcıyı kuralım. Şimdi Ve iksirin dolmasını bekleyelim arkadaşlar. Hemen mini Pekka. Mini Pekka ikisini de halletsin. Buraya yavru, yavru ejder. Çok kötü bir hamle yaptık arkadaşlar. Bunu da buraya. Tamam. Hala şansımız var. Golemle atak yapmak için birazcık erken. Şifacıyı bırakalım. Bir tane daha. İksir toplayıcı kuruyoruz. Şimdi arkadaşlar. Tamam. Elektro ejderha. Mini Pekka. Hepsini toplayalım. Tamam, güzel. Elektro ejderha onlar halleder. Şimdi arkadaşlar golemle atağa başlıyoruz. Güzel. <laughs> Tesadüfle iksir, <laughs> iksir toplayıcıyı savunduk arkadaşlar. Yavru ejderha, şifacı, arkasında elektro büyücü. Hepsini toplayalım güzelce. Hadi elektro büyücü çalış. Barbara niye bakıyorsun? Tamam, mini Pekka'yı bıraktık. Yavru ejderha hızlandırsın. İskeletleri bırak, yüksel. Güzel. <clears throat> Kuleyi aldık arkadaşlar. Geriden geldiğimiz maçı kuleye aldık. Güzel. İkinci kuleye doğru gidiyoruz. Kazandık arkadaşlar. Mini, mini Pekka vuruyor. Çok güzel vuruyor. Yetişecek miyiz? üç taç. Harika bir üç taç. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her gün videoyla birlikte olacağız. Sağ olun, var olun.